Nasıl yok ya?
Güzelce kızarıyor. Asıl tadı bu yağdan geliyormuş. Öyle diyor ustamız. Yağının markasını bir sır olarak saklıyor. Hindistan'ın Chennai şehrinde Işıklı Cami'nin hemen yanında yer alan bu seyyar cips ile omleti karıştırmayı keşfetmiş kreatif bir sanatçı Cipsos Usta.
Abi ellerle mıncık mıncık reis be.
Yemeklerinin yanı sıra giyimi, tarzı ve aksesuarları ile dikkatleri çeken birisi. Ben omletimde Ayşe teyzenin önerisi Lay's cipslerini kullanıyorum. Hem sağlıklı hem lezzetli diyor. Yumurtalarını kırdıktan sonra muazzam bir omlete dönüşmesi için malzemelerini ekliyor. Soğan, yeşillikler, özel karışımı ve baharat. Bu omlet bana özgü, başka yapan yoktur, bulamazsınız
Ya bilgisayarın sesini bilhassa kısmadım çünkü voice meter de etkileniyor ondan.
diyor. Omlete pişerken cipsini alıyor ve eliyle ufak parçalara ayırdıktan sonra omletin üzerine ekliyor. Ranch sos ve peynir ekledikten sonra ise omleti sunuma hazır hale geliyor.
Oğlum güzel oldu lan.
Cips ile omleti karıştırmayı keşfetmiş kreatif bir sanatçı.
Vallahi güzel.
Süt onun işi, sağa sola dökmesi onun şovunun bir parçası. Ayrıca israf diyenler olabilir ama o yere dökülenden nasiplenen karıncalar varmış. Ben onların babası gibiyim diyor Milkacı Usta.
<laughs> Amına koyayım zaten iki tonun döküldü.
İsminin anlamı süte şekil veren, sütün ayarlarıyla oynayan demekmiş. İsminin hakkını veren birisi gerçekten. Süt onun işi. Burası Hindistan'ın ve hijyenin başkenti Delhi. Burada insanlar ayak lezzetine çok önem veriyor. Ustamız da ayak aroması
Ustamız ayak aromasını etlerine geçirebilmek için emek veriyor dedi ya.
etlerine geçirebilmek için inovatif bir yöntem geliştirmiş. Ayak parmaklarına taktığı bıçak ile etleri kesiyor. Kameraları pek sevmiyor.
Kusacağım.
O yüzden çekim yapan arkadaşımıza ne çekiyorsun, ayı mı oynuyor deyip kovalıyor. Burası Hindistan'ın ve hijyenin başkenti. Hiranya Usta çok özel bir kokteyl hazırlıyor. Kendisi dünyanın en iyi barlarından biri olarak bilinen Barcelona'daki Paradiso barında eğitim görmüş. Orada kendini geliştirmiş, sonrasında ülkesine faydalı bir barmen olmak için Hindistan'a geri dönmüş ve kendi kokteyl reçetesini oluşturmuş. Müşterileri onun hazırladığı bu özel kokteyl için her gün sıraya giriyor. Hazırladığı kokteyl dakikalar içinde tükeniyormuş. Hiranya Usta çok temizlikle kafayı bozduğu için ona kıl uşyant diyorlar.
<laughs>
Yemeğini yaparken el lezzetini katmaya en az diğer ustalar kadar özen gösteren birisi. Her baharat attıktan sonra en
Abi bir şey söyleyeceğim. Gitsek şu an Hindistan'a ve sokak lezzetlerini tatmak istesek bunları yemeyecek miyiz baba? Ben bunları yerim. Cidden yerim. Mert yer misin mesela sen gitsek? O bilhassa ayak parmağına eti takan dayının parmaklarından yerim onu.
Tabii, tabii ki de oğlum yeriz.
En az bir kere elini güzelce yıkadığı için ve temizliğine çok önem verdiği için çevre esnafı ona kıl lakabını takmış. Bu temizlik takıntısı çocukluğunda başlamış. İlk bu işe başladığında babası ona demiş ki, bir yemekte hijyene önem vermezsen ve el lezzetini o yemeğe geçiremezsen asla başarılı
Baya baya eline döküp oraya atıyor.
olamazsın. Temizlikle el ve kol lezzeti çok iyiymiş Advacı Usta'nın. Diğer ülkelerden bile bu lezzet için gelenler varmış. Bu şöhretini çekemeyen bir düşmanı bir gece Advacı
Yapma! Manyak mısınız amına koyayım? Niye böyle bir şey yapıyor ya?
Usta'nın kolunu pala ile kesmiş. Ama o buna rağmen yılmamış. Kolum yoksa koltuk altım var demiş ve o günden beri lezzetlerini koltuk altıyla hazırlamaya başlamış. El ve kol lezzeti sanayi devriminden bu
Bunu yemeyebilirim. Ayağı da yemem, şaka yaptım bu arada. El yerim de ayak ve koltuk altı sevmiyorum.
yana değişmemiş makineler ve el,
<laughs> Oğlum böyle saçak saçaktır, oradaki kıllar gelir böyle. Taşak kılı gibi dediğimiz var ya, terimi odur. Böyle tam böyle bir ısırık alacaksın, orada sana bakıyor böyle, ağzının burasında kalmış. Çok kötü ya.
El, kol, ayak, neredeyse tüm vücut emeğiyle üretilen hamurlar. Bu tarihi işletme Saho ailesine ait yüz yıl aşkın bir süredir burada ve aşırı hijyenik aromatik lezzetler hazırlayıp sunuyorlar müşterilerine. Olayın en kilit noktası hamur yapım aşaması. Hamur yapılırken vücutlarındaki terin hamura karışması bambaşka bir lezzet veriyormuş hamura. O teri özel kılan şey ise beslenme şekilleri. Saho ailesinin her bir üyesi vegan bir diyete sahip.
<laughs>
Bu yüzden vücutlarının aromaları gerçekten bir başka oluyormuş. Sırf bu aroma için dünyanın her yerinden müşterileri
Abi bak işte gidiyorsun Hindistan'a, diyorsun ki aa bak şurada ne güzel tezgahta bir şeyler var. Neyse artık bu hamur işi. Alıyorsun iki tane, veriyorsun elli sent, yiyorsun bunu. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorsun. Ben çok açtım bu arada, çok açtım. Ee, Uncharted'dan önce bir şeyler yiyecektim. Şu an midem kalktı.
geliyormuş. Sanayi devriminden müzik benim yaşam kaynağım. Keklerimi daha bir aşkla hazırlamamı sağlıyor. O yüzden hep kulaklıkla çalışırım. Bizde mikser var fakat ben kolumla yapmayı daha çok seviyorum. Bunun hissiyatı ve tadı farklı oluyor diyor Kavi Usta. İsminin anlamı şair, yüce insan demekmiş. Şiir gibi lezzetler hazırlıyor oluşundan belli oluyor zaten şair olduğu. Metal kalıplara aktardığı kek hamuru
Ha bak mikrop, mikrop öldü mesela şu an. Kıl mıl varsa yandı onlar.
artık pişirmeye hazır. iki yüz otuz derecede yarım saat pişen kekler insanın ağzını sulandıran cinsten.
Oo hiçbir şey olmaz.
Muzlu çikolatalı bu leziz kekler paketlenip dağıtıma hazır hale geliyor. Bu leziz keklerden sen de denemek ister miydin?
Bu, bu yenir.
Müzik benim yaşam.
Bu yenir.
Patatesler güzelce soyuluyor. İçine patlıcan ezmesi, yeşillikler giriyor ve çiğ köfte gibi yoğruluyor.
Tamam. Tamam, çiğ köftede de bunu yiyoruz.
Ustamız bu tekniği Adıyamanlı Osman Usta'dan öğrenmiş. Baharat eklemeyi de unutmuyor. Tost ekmeklerine bir çanak yardımıyla istediği şekli veriyor.
Şekil de verdi.
Sonra harcını ekmeklere tek tek yediriyor.
Ve her yemeğin olmazsa olmazı cheddar işin içine giriyor. Bu memlekette cheddar'a girmeyen bir ben kaldım.
Öldü mikroplar.
Beni de cheddar'a bandırıp kızartacaklar diye korkuyorum. Patatesler güzel.
Bu sevdim bunu.
Sineklerim olmadan
Aa bak sinek o. Hele ki bazı sinekleri öldürdüğün zaman içinden kurtçuklar çıkar ya yavruları. Bak on numara beş yıldız bakalım.
asla çalışmam. Onlar benim yavrularım ve hepsi eğitim diyor.
Arı bir kere onlar.
Ve hamurunu güzelce açıyor bu ablamız. Sineklerin özel eğitimli oldukları çok belli. Asla ablayı ısırmıyorlar. Sineklerini yıllardır eğitiyor ve besliyormuş. Bu dükkanın bereketi onlar. Onlar olmadan ben bir hiçim diyor.
Mesela bak arı mide bulandırmıyor. Yani arıyı düşündüğüm zaman hoşuma gidiyor. Balını yiyoruz lan. Bildiğin kovanını ısırıyoruz yani. Arı temiz hayvandır. Karınca gibi düşün. Sinek boka konuyor işte. Orada iş bozuluyor.
Sineklerim olmadan asla çalışmam. Ham petrol, tereyağı ve bolca şekeri birleştirip kaynatıyorlar.
Tam petrol.
Karışım kıvama geldikten sonra yere döküp katılaşmasını bekliyorlar. Macun biraz katılaştıktan sonra asıl işlem başlıyor. Karpur Usta eliyle macuna şekil verdikten sonra abisi Karpur Usta duvara asıyor macunu ve sündürmeye başlıyor. Bütün stresini bu macun üzerine attığını söylüyor. Biraz darı kavurup macunla birleştiriyorlar. Bu macunu özel kılan da bu. Şimdi ise böldükleri macunları tokmaklama zamanı. Üç kardeş eş zamanlı olarak koordine bir şekilde macunu tokmaklıyor. Son teknoloji kesim aletleriyle kesilen darılı macun lokmaları paketlenip yemeğe hazır hale geliyor.
Oo.
Ham petrol, hamur yapılır kol ile, ben yaparım işimi aşk ile diyor Devraj Usta.
Bunda bir şey yok lan burada. Bunu izledik lan.
Koluyla güzel. Bugün bir aile işletmesinin mutfağındayız.
Baba kaşık maşık hiçbir şey yok. Adamlar direkt gömleğinin yarısı içeride kalmıştır onun ya.
Katri ailesi hijyene çok önem verdiği için malzemelerini bol su ile yıkıyor ve tertemiz olana kadar durmuyorlar. Makineleşmeye karşı olduklarını ve yemeklerini ellerinden geldiğince el ve kol gücüyle yaptıklarını belirtiyorlar. Bu sayede yemeklere enerji aktarımı da yapabiliyorlarmış ve müşterileri buna bayılıyormuş. Ortaya çıkan lezzet ise hayran olunmayacak gibi değil. Bugün bir aile süt Ganj Nehri kenarından topladığı özel şifalı yaprakların üzerinde hazırlıyor yemeğini Gandhi Usta. Soğan, biber, erişte, maydanoz, domates ve kendine özel karışımını birleştirdikten sonra bol karabiber, tuz, kimyon ekleyip hepsini bir güzel karıştırıyor.
Oha!
Ganj Nehri'nden aldığı su ile harcına kıvam veriyor. Kaşıkla harca son şeklini verdikten sonra içine biraz domates suyu döküyor. Üzerine bolca limon sıkıyor ve tam bir şifa kaynağı oluyor gerçekten. Gribi, nezleyi anında iyi edebilecek bir yemek
<laughs> Kırk benezli anında skip atabilecek karışım.
hazırlıyor. Ganj Nehri kenarında süt hava ile temas etmezse gaz yapar ve bu yeşillikler sütüme lezzet katar diyor şair Giri Usta. Şiir gibi bir lezzet hazırlıyor gerçekten. Şovunu da güzel yapıyor, etkileyici. Biraz lapa pilav, biraz yeşillik ve sütü kaynattıktan sonra bir tülbent kullanarak güzelce süzüyor. Şifalı bir içecek çıkartıyor ortaya. Sanki eczane işletiyor mübarek. Karton bardaklarla sunumunu yapıyor. Süt, hava. Yine Hindistan'dayız. Kolkata şehrinde Charnock Hastanesi'nin yanındaki seyyar tezgahın sahibi
Şimdi ben sizi bunun üzerine çıldırtacağım birazdan, dur.
Dipand Usta muhteşem leziz gözlemeler hazırlıyor.
İsminin anlamı aya benzer demekmiş.
Tamam, bu normal.
Babası ironi yapmak için koymuş. Babasına çok kızgın. İsim üzerinden şaka mı yapılır? Ömrüm boyunca bu ismi taşıdım. Hep benimle alay ettiler. O leziz cheddar. Bu videomuz Çin'den. Wang Usta zamanında çok meşhur bir karateciymiş. Yaşı ilerleyince kendini slime tokatlamaya vermiş. Tokmakçılar da oğulları. Onları kendisi eğitmiş. Koordine bir şekilde çalışmaları gerçekten çok büyüleyici. Her gün binlerce insan bu muhteşem şovu izlemeye geliyor. Wang Usta konsantre olduğunda saniyede elli el darbesi atabiliyor. Bu videomuz Hindistan yüzüncü yıl
Aha bak bu işte bak. Parmak arası lezzeti çok farklı bir şey ya. Biriken karartı, siyahlık falan.
gazi koşusuna hazırlanıyor gibi görünen bu kardeşimiz aslında ayak aromalı bir hamur hazırlıyor. Kendisi her şeyden habersiz mutlu bir şekilde çalışıyor. Gizli kamerayla
Bu arada bu harbiden gizlice çekilmiş şerefsiz herif.
çekim yapan ekibimiz daha fazla dayanamayıp içeri dalıyor. Ekibimiz oldukça sinirli. Biz ayak aromalı mı istedik lan? Bu hamuru elle yoğuracaksın diyorlar. Sanki demin hamurun üstünde tepinen o değilmiş gibi eliyle yoğuruyor numarası yapıyor sapık herif. Seni çıktığın deliğe sokarım. Adamı hasta etme lan. Sizin yüzünüzden ekmek yiyemez olduk. Ağzımız hep ayak mantarı oldu. Şimdi zabıtayı arıyorum diyor ve telefonuna sarılıyor öfkeli muhabir Nuhur Dündar. Hindistan ne var la elimde, bu alemin en temizi benim diyor Savit dayı. TikTok'ta izlenmesi sekiz milyona ulaştı ve birçok kişi hijyenine, yemeklerine hayran kaldı. Hepimize öpücüklerini, sevgilerini
Benim midem sağlamdır. Niye bulandı ya?
Cheddar sosuyla yaşadı. Orta Asya'nın en tertemiz bir tezgah, temiz narin bir el ile şeklini alan tazecik hamur, spatula yardımıyla tezgahtan alınıyor.